Girişte şurada bir yerde ellerinizi havaya kaldırın.
Be benzinin önünde rehine olarak durun.
Aynen aynen burada.
Tamam.
Burası da ne saçma bir yermiş lan.
Vallahi öyle. Kasayı soy. Benzin ticaret varmış la burada.
Tamamdır. Ben duruyorum burada.
Mağarası, mağazası. Dur lan önce bir çelik yelek alayım. Can alayım.
El nasıl kaldırılıyordu Erkin? Elvin.
Ee, Shift K.
Shift K'ymış. Elleri havaya kaldırma. T S üçü tekrar verir misiniz?
Tamam, teşekkür ederim.
T S K Arma Türkiye Türkiye nokta nitrado nokta net. Eş zamanlı soyun diğer adamlarla demiş. Abi Atatürk'te siviller sivillerde takip cihazı alabiliyor mu? Evet. Takip cihazı alabiliyorsun.
Buradaki benzinin bahsediyor.
Marketten alıyorsun dostum. Aracına takıyorsun. Evet.
Abi IŞİD klanı role dahil izliyor benzinlik rolüne.
Ne alaka ya? Onlar nereden geliyorlar?
Ya abi saç, saçma iş ya. Anladın sen nereden geldin.
Hayır, onlar nereden gördüler bizi? Tabii yayından.
Üstümüzdeler.
Ha, o çocuk bana söylemişti ya abi, ben sizi helikopterle bekliyorum diye. Gelsin gelsin o. Şeyde, tarlaya inmişti de o.
IŞİD Yusuf ama dahil olmak isteyen.
Aha tamam işte o.
Bize bize sıkacaklar o zaman bunlar.
Ha? Yok yok, bize sıkmayacaklar. Onlar da gelecek, koruma yapacak.
Ha, bize sıkmayacaklarsa sıkıntı yok o zaman. Gelebilirler.
Kolay gelsin abi, durmadan izliyorum seni. Eyvallah. Teşekkürler kardeşim. İyi seyirler. Anladıysam Arap olayım demiş. <laughs>
Ve neden uzağa iniyor?
Abi Altis Türk'te sivillere takip cihazı alabiliyoruz. Dedim ya, alabiliyor, al, alınabiliyor. Alabiliyorsun, takıyorsun dostum. Heliye atlayın kaçın bitince. Olabilir.
Vallahi bizden olmayan benim olduğum yere gelirse sıkarım, hiç acımam.
Uyarı, uyarırsın git başka yere pus diye. Polis geldi.
Abi şu an benim olduğuma
Geliyorlar.
direkt sıkabiliyorum değil mi?
Çağdaş abi şu an, şu an direkt sıkabiliyor muyuz?
Evet evet.
Aman yerimi spotlamam lazım. Şu an. Abi şu ses tribe sokuyor ya.
Vur şuna vur.
Görüntü verme, insinler öyle. Polis uzaklaş bak, yoksa buradaki rehineleri infaz ederim. Uzaklaş. Adamları öldürürüm bak.
İndiler.
Uzaklaş buradan. Sıkarım kafalarına. Bu kim ya?
Lan biz elimizi kaldırdık, bize sıkmayın be.
Komiser yardımcısı Kerman'ı vurdum.
Çok güzel. Abi ne yapıyor bu ya?
Bir kişiyi vurdum ben.
Abi benim olduğum taraftan geliyor. Polislerin geldiği taraftan ateş geliyordu.
Erimeyin, siz spot atmaya çalışın.
Tamam, bakıyorum etrafa.
Dört polis kaldı, bir tanesini vurdum ben.
Bir tane spot attım.
Ay yaşa ya abi. Ha. Oh.
Hayır abi binsene, vallahi bak bir şey yapmaya gelmedik. Seni korumaya geldik bak, yayını izliyoruz. Göz konuşuyorum ama. Gel bin. Ta-
Tam soyma
Dostum,
arabadan soyarsın
işi
e,
abi, vurulma.
bitmedi.
ben nasıl arabaya bineyim?
Vurulma abi, gel arabadan soy.
Sniper var etrafta. Sen beni korumaya çalış o zaman.
Tamam arabadan bin.
Sen zırhlı araçsın.
Tamam abi işte arabaya bin, araçtan soyuluyor abi.
Etrafta dolaş.
Araçtan soyuluyor bak, bin araca.
O baga girer dostum. O baga girer. Sen dolaş.
Yok abi baga bi bilmiyoruz abi. Bak, biliyoruz abi, biz hep öyle yapıyoruz abi bak bin.
Öyle saçma şey olur mu abi ya?
Bak geliyor abi, Hunter'lar dolacak şimdi buraya. Öleceksin yani.
Sen devam et dostum ya. Problem yok. Allah öleyim ya. Ne, ne, ne var abi? Sanki atlak bir şey ya.
Polis! Yanlış bir hareket yapma bak, burada iki tane rehinem var, sıkarım kafasına. Rollo o adamı çabuk indir. Kameran çabuk indir, sıkıyor bana.
Acayip sıkıyor aynen bu tarafa doğru.
Bu ne abi, gelen geçen geliyor ya. O neydi lan öyle?
Helikopterdekiler sıktı geçti.
Anladım. Yüzde seksen beş.
Abi saklanın. Saklanın sizin arkasına. Abi bak arkada Hunter var bak. Gelin çatışalım, gol yaparız. Belki para yapıyoruz abi.
Ben bu taraftaki dağlardan geldim.
Helikopter tepeye iniyor.
Değirmenlerin oradaki. Pardon. Rüzgar güllerinin oradaki. Yok orada adam.
Şu baktığım tarafa doğru bir tane adam var.
Rolo tam önünde. Taşlığın orada.
Tamam hemen gidip alalım onu.
Evet evet bana da sıktı. Çok güzel söyledi de nereye?
Niye gitti o ya? Açıkta bıraktı bizi.
Ben benim aracı çekip geliyorum abi.
Tamamdır.
Heli diye spot attım bir yere. Oraya heli inmiş olabilir şu an. Olabilir.
Tamam, bankayı soy şeyi soydum, kaçıyorum. Atlayın arabaya, atlayın. Ellerinizi indirin, atlayın. Çabuk çabuk çabuk, hızlı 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 hızlı.
Bas abi bas bas bas.
Gazla gazla.
Hatchback'li kim ya?
O da bizdenmiş. Yardım etmeye geldim abi dedi.
Çağdaş, biz, biz vurduk Koray'ı. Burak diye birisi beni aldı. İfrit'le geliyoruz.
Tamam gelin. İleride ifrite bineriz. Belki de ya da şey yaparız. İki, iki araç gideriz. İfrite sığmayız. Abi niye korkuyorsunuz ölmekten ya? Korkmayın anasını satayım.
Onlar gittiler. Onlar
Ha siktir. Dur.
Haydi.
Bin abi bin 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 hemen buna bin. Zaman kaybetmeyelim. Bu daha hızlı.
Dur o zaman.
Buna binin abi, bu daha hızlı.
Tamam hadi hadi. Binin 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 araca binin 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 binin. yüz doksan altı K. <laughs> Tayyar abi yanındaki adamın silahını al. Öyle lootlama yok diye biliyorum. Ölen adamdan silahı alsa ya ben öyle lootlama yok diye biliyorum arkadaşlar. Kaldırıldı.
Nereye doğru gideyim?
Ee, dostum Kavala'nın oradaki A T M'ye doğru sürsene. Yani oraya doğru gidebilir miyiz? En yakın A T M nerede?
Tabii ki de.
Oraya doğru sür ya.
En yakın A T M Kavala galiba, aynen. Kavala.
Tamamdır. Yalnız e, yol üzerinden gitme. Sahil şeridinden git. Şu aşağı taraftan. Haber ajansı var falan var ya.
Tamam tamam.
yüz doksan altı K için yapılan işlere bak. Mert Yüksel ya kardeşim eğlenceli eğlenceli. Yani oradaki o aksiyon, adrenalin, adamlar sıkıyor, sen vurulmamaya çalışıyorsun. Öbür taraftan adam seni korumaya çalışıyor falan. Abi adamlar geliyor şurada burada falan diyor. O tarafa doğru pozisyon alıyorsun. Ondan sonra adamları vurmaya çalışıyorsun ya da işte adamları öldürmeye çalışıyorsun. İşte adamlar seni vurmaya çalışıyorlar.
Allah.
Dur, bende toolkit var.
Git git.
buradan uza buradan.
Ben beş altı polis öldürdüm.
Abi sıktılar bana yine.
dördü kıdemli polis. Bir başkomiser, bir emniyet amiri. Güzel.
Toprak yolları bu yüzden sevmiyorum. Küçük bir taş bile lastiği hemen patlatıyor.
Aynen öyle. Küçük ne? Polis geldi.
Çağdaş abi neredesiniz?
Durduk yere yakaladı. Ee, ya biz sahil
Biz
Kum işlemenin tarafındayız
şeridinden
Hunter'a daldık.
ya.
şeye doğru gidiyoruz. Ee, Kavala'ya doğru gidiyoruz. Hunter aldınız mı?
Hata bende. Dağlık taşta gidiyorum. Öyle bir araçta kullanıyorum.
Hunter'ı şu an maymuncukluyoruz. Şu anda olduğumuz yerde üç polis daha var. iki tanesini vurduk.
Tamam. Bir tanesi daha varsa onu da vurun da ondan sonra yani garanti alın.
Ne kadar verdi benzinlik?
yüz doksan altı.
Tamam, siz onu bankaya atın, biz polisleri oyalıyoruz şu an burada.
Burak'a söylesene, Burak yanındaysa bana mesaj atıyor neredesiniz diye.
Bir kilometre sonra yola çıkacağız.
Kavala'ya gidiyoruz. Mavi tanga. Yani ileri şey yapmayalım yani öyle yorumlarını şey yapma.
Bak şey, Çağdaş abi şey diyor. Bir yerde buluşalım diyor. Ka- Kavala'ya gitmesinler diyor. Hunter'ı şey yapacağız diyor. Anlaşma yapacağız diyor. Polislere diyor.
E, tamam o zaman şey yapalım ya.
Nerede buluşuyoruz?
Ee, şeye doğru gidelim o zaman. Bu Kavala'nın ilerisinde ikinci ekipman mağazası var ya, petrol işlemeye yakın orada. Orada buluşalım. Orada bir şeyler olur.
Neredeydi abi?
Kavala'nın ilerisinde ee, hani polis karakolunu geçiyorsun ya, birinci değil ikinci ee, benzinlikte buluşalım. Hem ee, orada parayı da yatırırız, hem orada bir rol de başlar. Hani pazarlık da yaparız. Saklanırız da evlere.
Tamam.
Polis geliyor, kıyafetimi alıyor gidiyor. Şimdi rebel kıyafetlere polis tolerans gösterebilir, göstermez. Aslında göstermemesi lazım. Biz gösteriyoruz altı üstü de. Sonradan ölüyoruz tabii. Ama ee, yapılmaması lazım. Ee, yani böyle bir seferlik gözden geç şey yapması lazım. Yani hadi ya da sen rol icabı diyeceksin ki işte tamam komiser bey ben işte ee, avcıyım dersin ya da işte ben
Yes baby yes tamam iyi kullanıyor.
Çağdaş abi karakolun dibinde mi buluşuyoruz?
profesyonel. Karakolun dibinde mi? Yok ya, karakolun dibi değil. Karakolun iki ilerisindeki petrol ofisi yok mu? Şeyde petrol işlemeye doğru. Orada.
Ha, petrol işiminin altındaki. Tamam, anladım.
Abi adam yol kesiyor güya yanından geçiyoruz. Hiçbir şey yokken geliyor vuruyor. Saçma değil mi?
Ya o siren var ya, o siren bence değişmeli arkadaşlar. O sireni daha güzel bir siren koyabilirler. Yani e, şey olabilir. E, büyük e, hani iki tane siren koyarsın. Birisi normal hani hızlı gitmek için bir siren olur. Birisi de e, rol sireni olur. E, bu sirenler birbirlerinden farklı olur. Ve e, tuş takımları da farklı olur. Yani başka bir tuşa bastığında o hızlı gitme sireni. E, öbürüne bastığında rol sireni olur. Kardeşim şeye doğru gider misin? Ee, sana zahmet. Bu petrol işlemenin altında bir tane ekipman mağazası var. Gördün mü? O tarafa doğru sürer misin?
Bir dakika.
Zaten arka tarafta yola doğru döneceksin. Oraya doğru gidebiliriz patikadan. Birinci değil ikinci ekipman mağazası. Petrol işlemeye yakın olan.
Tam tam. Gördüm gördüm.
O süper dayı, aleykümselam, hoş geldin abi. Yani öğrenecekler arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Rol mantığı şu anda oturmuş değil. Yani ee, arma oynayan Türk arkadaşlar da. O yüzden yavaş yavaş oturacak. Tayyar yaşım yirmi dört, yayını izliyordum. Geçen bir çeteye gel istersen.
Sabah olmuş bu arada.
Bizim çeteye gel istersen. Base'imiz var, çeteye gel. Ondan altı kişi yayında mısın? Yayındayım. Da çeteye gelmem abi. Mesaj yazayım. Ee, ne bir şey mi sordun?
Sabah oldu sabah.
Ha, aynen. Güzel, daha iyi. Şimdi arkadaş abi Mustafa'ydı değil mi? Neredesin lan Mustafa?
Kimse ölmedi değil mi bizden?
Ölmedi herhalde. Ben
Ölmedi ölmedi.
Tamam, sıkıntı yok. O zaman karlı iş, temiz iş.
Eyvallah be dayı. İyiyiz. Sen nasılsın, iyisin? Ya <laughs> Kerem abi. Dün de bize öyle yaptılar abi. <laughs> Biz polisiz, bize de öyle yaptılar. Adam ee, iki tane adam koşuyor, tamam mı abi? Sırtlarında silah almışlar. Silahlar illegal de. Yani adamlar da rebel. Biz neyse görmezden geldik. Dedik ki işte nereye gidiyorsunuz? Ya memur bey bizi işte şeye bırakın. Ee, ondan sonra garaja kadar bırakır mısınız falan filan dedi. İşte biz de dedik yer yok mer yok. Ondan sonra neyse gittik yanına tekrardan. Ee, yanına gittikten sonra abi işte adamlar helikopter, bir tane daha arkadaşına söyledi tabii telsizden ya da TeamSpeak'ten. Adam helikopterle geldi, dibimize indi, dur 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 dedi. Tırırt diye bir taradı abi. <laughs> Bizim direksiyondaki çocuk G G.
Geldik.
<laughs> Ondan sonra diğer ben indim, inip kaçmaya çalıştım köprü altına. Beni de vurdular götümden. Yani yapacak bir şey yok.
gidiyor mu?
Heh.
Yeni geldik.
Çağdaş abi bekleyin, biz dağdan bayırdan geliyoruz İfrit'le, Hunter'la.
Biz bekliyoruz, tamam.
Ben aracın anahtarlarını kopya yedekletmiştim. Şöyle yedek anahtarları hepinize vereyim.
Tamamdır. Ee, şimdi ben bizim diğer arkadaşlarla da telefonla görüştüm. Ee, onlar da geliyorlarmış. İfrit'le. Ee, Hunter'ı da kaçırmışlar. Hunter için para isteyeceğiz.
Oho.
Ben şu parayı...
Oo.
Para yatıyor mu?
Yok abi göremedim bir yerde.
Ulan para nerede? Nereye, nereye yatıyor?
Adı eleman burada. Aracın yanında.
Ulan bu eleman var ya, çok mübarek bir eleman ha.
Az önce yanımızdan ama tepeden geçen helikopter bir polis helikopterine benziyordu. Onu da söyleyeyim.
Tamam, problem yok ya. Abi ekipman mağazasında toolkit on bin dolar mı? Ananı avradını, ben basıp basıp alıyordum on tane yirmi tane. Lan bir tane almak yetiyor mu? Aa, tool, toolkit e, kutu, kutusu ateş pahası ya. on bin dolar nedir abi?
Aynen ya. Ben de gittim dedim belediyeye. Adamlar düzelteceğiz dedi ama bekliyoruz artık.
Tek, tek kullanımlık mı acaba yoksa devamlı kullanabiliyor muyuz?
Tek tek kullanımlık, tek kullanımlık.
Astır, o zaman çok pahalıymış lan.
Onun düzeltilmesi lazım ya.
Ben gittim söyledim belediyeye. Demek ki dedi aklım karışmış dedi.
Demek ki dedi aklım karışmış dedi.
Sıfır fazla atmışım dedi yanına.
Bir sıfır fazla atmışım dedi yanına.
En yakın zamanda düzelteceğim dedi.
En yakın zamanda düzelteceğim dedim.
Çağdaş abi.
Altı soyuyorlar resmen.
Evet abi.
Çağdaş abi Clan Base'e götüreceklermiş, Rebel dizi, dizeceklermiş seni.
Heh. Ee, tamam o zaman bizi buradan alsınlar dostum. Biz buradayız. Helikopterle gelsinler. Gelebilirler mi?
Geliyoruz geliyoruz, yoldan geliyoruz Hunter'la İfrit'le.
Ha, tamam tamam. Ee, tamam arkadaşlar. E, Hunter'la Ifrit'le arkadaşlar geliyor. Bizi alacaklar. Biz e, silah silahlanacağız. Ağır silahlanacağız. Çelik yelek falan. Ondan sonra şeye gideceğiz.
Çelik yelek falan. Ondan sonra şeye gideceğiz.
Bankaya gideceğiz.
Banka.
Bankaya gideceğiz.
O.
Oo, banka mı soyacağız?
E, hepsini sevelim.
Abi ben de o çetedeydim. T G F anladım. Sabahtan beri iz- izliyorum, gözler G G. <laughs> Dostum. O zaman biraz dinlen ya.
İlk bankam olacak.
Vallahi ilginç elemanlar var. Ee, valla süper dayı, e, Kerem abi valla doğru diyorsun abi ya. Yani insanlar daha F P S M e, şeyinden, ambiyansından çıkamamışlar.
Abi biz buradayız da hani tehlikeli devre için çıktılarsa yakalanabiliriz aslında.
Hani Allah'tan gene durdur diyor abi. Bak o da bir gelişme. Şimdi önceden <laughs> dur demeden sıkıyordu yani. Dur, gördüğünde dur diye tarıyordu.
Çağdaş abi şey yapacakmışız. Clan Base'e götürüp Rebel diz, dizecekmişsiniz.
Şimdi işte bir iki kelam laf ediyor. Dur diyor yani. <laughs> O gelişecek abi inşallah, bakalım.
Sonra size para verecekler işte.
Biz arkadaşlar Hunter çaldık.
Sonra Hunter'a anlaşma yapıp satacakmışız. Sonra gene benzinliğe devam.
Süper dayı teşekkürler. <laughs> Vallahi abi sağ olasın ya. Bağışın için.
O otuz bir küsürat ne öyle, terbiyesizler.
<laughs> Terbiyesiz. Kız da güzel söylüyor.
Yollar uzun muymuş bari?
Banka desteğe gelelim abi bak lütfen.
Yok ya, neredeyse gelmişler.
Ya şey kameran sorsana bir şeyde kurallarda iki tane klan bankayı soyabiliyor mu sivillerle birlikte? Var mıymış öyle bir şey?
O benzinliği soyduğumuz yerde bir helikopter görmüştüm.
Banka polis sayısı şey yapmıyor ya, yetmiyor.
Sahipsiz galiba.
Yetmiyor mu bak?
Polis yokmuş ki.
Aha da geldi galiba arkadaşlarımız.
Bakayım. Nasıl yetmiyor lan? üç, dört, beş tane var. Kaç taneyle soyuluyor ki?
yedi mi dokuz mu bir şey dedi, öyle bir şey dedi ama.
Oo yedi mi? Oha ne yapmış?
Atlayın araçlara.
Atlayın abi atlayın. Abi birazınız da isterseniz Hunter'a binin sığmayanlar. Klan base'e götürelim sizi. Dizilin güzelce.
Bahadır kimden?
Aynen aynen.
Tamam abi, başka bir var mı?
Dur.
Gide gidiyorum ben sen.
Ee, Bahadır'a da atsana. Bahadır. Bahadır bizi işte hatchback'le kaçıran çocuk. Kaygan zemin.
Bahadır mı kaçırdı sizi? Tamam dur atayım.
Totem yaptık bozma abi. Kaygan zemin niye böyle yapıyorsun ya? <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Teşekkürler arkadaşlar.